Bu paltoyu yıllar önce almıştım. Soğuktan değil, insanlardan korunmak için. Ceplerinde yıllar var hala. Bir bilet, bir mektup, bir de tutulmamış bir elin sıcaklığı. Her sonbahar giyerim onu. Rüzgar aynı, sokak aynı. Ama ben biraz daha eksik. Bir zamanlar biri vardı. Yaka düğmesini o iliklerdi. Üşüme derdi. Şimdi sadece rüzgar konuşuyor yakamda. Paltomun astarında dikiş yerleri açılmış. Tıpkı kalbimin kenarları gibi. Ne tam kopmuş, ne de tam duruyor yerinde. Yağmurun altında yürürken bir zamanlar paylaştığımız gölgelik aklıma geliyor. Artık ıslanmak kötü değil. Çünkü yanımda kimse yok kuruyacak kadar.
Ve anlıyorum, bazı insanlar gider ama kokuları kalır kumaşlarda. Benim paltom da öyle, her sonbahar giyerim ve o hep yanımda olur, gitmeden kalan tek şey gibi.
Sonbahar paltosu değil bu. Bir ömrün hatırası. Ne kadar giysem hiç ısınmıyor hiç.